Bütün mahlukatın Allah'ın kudreti karşısında boyun eğdiğini söylediniz. Bu boyun eğişte rıza var mıdır? Zorla mı gerçekleşmiştir? Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki Allah göğe ve yere dedi ki isteyerek ve istemeyerek gelin. İsteyerek ve istemeyerek gelin, itaat edin. Onlar dedi ki eteyne tai'in. İsteyerek geldik yani. Yani mahlukat Allah'a boyun eğmiştir ve bu boyun eğme isteyerek olmuştur. Çünkü onlarda bizimki gibi bir nefis yok. Dolayısıyla Allah'ın emrine uymaları onlara çok zor gelmemektedir. Bize zor gelmesi, yani zorla uymamız neden kaynaklanıyor? E çünkü insan nefsi var, şeytanı var, çevresi var. Bunlardan dolayı aslında uyamıyor, zorlanıyor. Ama gök, gök, gökyüzü, yeryüzü, bunların öyle bir nefsi yok. Hepsi Allah'a boyun eğiyor ve Allah Azze ve Celle onları insanlara da boyun eğdiriyor. Ve bu isteyerek oluyor. Ancak elbette ki insana boyun eğişleri, kafire boyun, e, boyun eğmesi görevi icabıdır. Kafirden asla toprak memnun değildir. Yedi, o kafirin yediği elma armut o kafirden davacıdır. Ona isteyerek gönülden boyun eğmemektedir. Allah'a boyun eğmesi isteyerektir. Ama kullara boyun eğişi Allah'ın emrinden dolayıdır. Yani deniz kafirin gemisini de havaya kaldırır, gideceği yere götürür. Uçak kafiri de taşır, gideceği yere götürür. Elma armut kafir tarafından da yenilir. Elma armut bir şey demez. Ama aslında onlar o kafirden davacıdırlar. Mevlana'nın e, bir eserinde şöyle bir hikaye anlatılır. Bir gün bir inleme sesi duymuş. Bir inleme sesi, böyle garip bir ses, insan sesine de benzemiyor. Ee, nedir diye merak ediyor. Sesi takip ediyor, ediyor, ediyor. Bakıyor orada affedersiniz bir insan pisliği. Ondan inilti geliyor. Manevi bir alemde o sesi duyuyor. Herkes duymuyor tabii, o duyuyor.
Ve böyle bakıyor, bir insan pisliğinden bir ses inliyor ve şöyle diyor. Ya Rabbi, ben biraz evvel güzel bir şeftaliydim. Bir kafir beni yedi, beni bu hale getirdi. Ben ondan davacıyım. Yani bu sesi o duymuş, duymamış, yani böyle bir olay olmuş olmamış fark etmez. Ama bu sadece bir misal. Elma, armut bile kafirden davacı olacak. Bir elma, bir armut kafir tarafından yenilmek istememektedir. Allah'a şirk koşan birisinin kendisini, kendi Rabbine o elma, benim Rabbime sen ortak koşuyorsun ey kafir der ve onun tarafına yenilmek istemez aslında. Fakat takdir ilahi o şekilde gerçekleşir. İnsana boyun eğişi bazen Müslümana boyun eğişi isteyerektir, kafire boyun eğişi istemeyerektir. Ama Allah'a boyun eğmesi tabii ki her zaman isteyerektir.